Kare pozitif tam sayıların karekökünü bulma başlığındayız. E, tam kare pozitif tam sayılar neler? Onlara bakalım. Bir tam sayının karesi olan pozitif tam sayılara tam kare pozitif tam sayılar ismini veriyoruz. bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş gibi sayılar tam kare pozitif tam sayılar olacak. birin karesi bir, ikinin karesi iki, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş şeklinde sayıları söyleyebiliyoruz. Aşağıdaki sayıların karelerini bulalım demiş. Ee, şöyle yapabiliriz. Ee, A'yı bulacak olursak e, on üç çarpı on üç olarak yazabiliriz. on üç çarpı on üç de yüz altmış dokuz olarak karşımıza çıkıyor. Yani on üçün karesi e, yüz altmış dokuz olacak. B'ye bakacak olursak yirmi beş çarpı yirmi beş diyoruz. yirmi beş çarpı yirmi beş de altı yüz yirmi beş yapıyor. Yani yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beştir diyebiliyoruz. İkinci örneğe bakalım. seksen dört sayısına eklenince tam kare pozitif tam sayı oluşturabilecek en küçük pozitif tam sayıyı bulunuz demiş. Şimdi şöyle sırasıyla yazacak olursak tam kare pozitif tam sayılar diyecek olursak birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, şöyle dördün karesi, beşin karesi, altının karesi, yedinin karesi, sekizin karesi, dokuzun karesi ve onun karesi olarak yazacak olursak birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş, altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuz, sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir ve onun karesi yüz olacak. seksen dört sayısına eklenince tam kare pozitif tam sayı oluşturacak en küçük pozitif tam sayı bulunur diyor. O zaman yüz olabilir bu. seksen bir daha küçük kalıyor onun için. seksen dört şöyle diyelim, x diyelim o sayıya da. seksen dört artı x eşittir yüz olacak. X'i de buradan yüz eksi seksen dörtten yüz eksi seksen dörtten on altı olarak bulabiliriz. Üçüncü örneğe bakalım. Alanı yüz santimetre kare olan karesel bölgenin kenar uzunluğunu bulunuz demiş. Bildiğiniz üzere karenin bir kenarı, eğer karenin bir kenarı x olursa karenin alanı da karenin alanı da x kare olarak karşımıza çıkıyor. Burada x kareyi bize yüz olarak vermiş. O zaman e, onun karesi olduğunu söyleyebilirim. X kare eşittir onun karesi diyebilirim. X'i de yani kenar uzunluğunda burada on olarak bulabiliriz.
E, karekök almaya bakalım. Karekök alma negatif olmayan bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemi şu sembol ile ifade ediliyor. Karekök A olarak da okunuyor diyelim. Dördüncü örnekte diyor ki alanı dokuz yüz e, desimetre kare olan e, kare şeklindeki halının bir kenar uzunluğunu bulalım diyor. Şimdi burada e, karekökünü alacağımızdan dolayı e, bir hangi sayının karesi olduğunu bulmamız lazım. Bunu da ardışık bölmeden yararlanarak yapacağım. Böyle not alalım. Ardışık bölmeden yararlanılarak asal çarpanlarına ayıralım diyelim. Şimdi dokuz yüzü şöyle ardışık bölmeye uyguluyoruz. ikiye böldüm dört yüz elli, ikiye böldüm iki yüz yirmi beş, üçe böldüm yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. dokuz yüz eşittir ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beşin karesi. Dikkat ederseniz hepsi karesi şeklinde gidiyor. O zaman şuradaki e, ilk katsayıları çarpacak olursak iki çarpı üç çarpı beşten dokuz yüz eşittir iki çarpı üç altı, beş ile de çarparsak otuzun karesi olarak karşımıza çıkıyor. O zaman e, dokuz yüzün karekökünü alırsak otuzun karesinin karekökünü almış olacağız. Buradan da otuz desimetre olarak halının bir kenar uzunluğu bulunuyor. Halının kenar uzunluğu otuz desimetre olacak. Bir karesel bölge oluşturabilmek için iki yüz birim kareye en az kaç birim kare eklenmesi gerektiğini e, sormuş bize burada. E, karesel bölge oluşturacağız. Yine şöyle gidelim. onun karesi yüz olur. E, on birin karesi yüz yirmi bir olur. E, iki yüze yakın sayıyı bulmak için şöyle sırayla gidiyorum. on ikinin karesi yüz kırk dört olacak. on üçün karesi yüz altmış dokuz olacak. on dördün karesi yüz doksan altı olacak. Hala varamadım. on beşin karesi iki yüz yirmi beş olacak. Şimdi buldum. iki yüze yirmi beş eklersek herhalde iki yüz yirmi beş eksi iki yüz diyorum. Eğer yirmi beş eklenirse tam kare, yani on beşin karesi elde ediliyor.
E, yirmi beş eklenmesi gerekir diyoruz. Altıncı soruya bakalım. Aşağıda alanları verilen karelerin bir kenar e, uzunluklarını bulunuz demiş. E, tek tek burada e, işlemlerimizi ardışık bölme kullanarak yapabiliriz. ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. E, otuz altı eşittir ikinin karesi çarpı üçün karesi, yani altının karesi olacak. O zaman kareköküne alacak olursak otuz altının da karekökü, e, altının karesinin de karekökü altıya eşit olacak. Bir kenar uzunluğu altı oluyor. altı kilometre biriminde yazmış olalım. altı yüz yirmi beş var burada da. altı yüz yirmi beşi ayırıyorum. E, üçe bölünüyor mu? Bölünmüyor. beşe böldüm. on iki, beş oldu. beşe böldüm. yirmi beş oldu. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir oldu. altı yüz yirmi beş eşittir beş üzeri dört oldu. Bunu da şöyle yazabiliriz. yirmi beşin karesi şeklinde yazabiliriz. O zaman karekök altı yüz yirmi beş eşittir karekök yirmi beşin karesi olacak. Buradan da yirmi beş e, milimetre olarak bir kenar uzunluğunu bulabiliriz. C'ye bakalım. Burada da iki yüz seksen dokuz var. Hemen şöyle gösterelim. E, ikiye bölünmüyor, üçe bölünmüyor, dörde, beşe, altıya, dokuza bölünmüyor. Galiba on yediye bölünecek. on yedi gelir, on yediye bölünecek, bir olacak. E, burası da iki yüz seksen dokuzu on yedinin karesi olarak görüyoruz. O zaman karekök iki yüz seksen dokuz karekök on yedinin karesi olacak ve bir kenarı on yedi birimi de metre olduğundan dolayı metre bulacağız. dört bin dokuz yüze bakalım. Şöyle dört bin dokuz yüze bakalım. E, yediye böldüm. yediye bölünecek yedi yüz oldu. yediye böldüm yüz oldu. ona böldüm on oldu. ona böldüm bir oldu. Burada hızlıca yapmış olduk. ikiye bölmedik. yediye bölerek başladık. Burada kırk dokuzu tanıdığımızdan dolayı, yedinin karesi olduğundan dolayı en küçük sayıdan başlıyoruz normalde. ikiden başlıyoruz bildiğiniz üzere. Ee, burada da yedinin karesi çarpı onun karesi eşittir e, dört bin dokuz yüz olarak karşımıza çıkıyor. Yani yetmişin karesi eşittir dört bin dokuz yüz oluyor. Burada karekök yetmişin karesi veya karekök dört bin dokuz yüzde yetmiş olarak karşımıza çıkacak. O da bu şekilde olacak.
Yedinci soruya bakalım. altı yüz yirmi beş metrekarelik karesel bölge şeklinde bahçenin etrafı tel örgü ile çevrilecek. Bu iş için kaç metre tel örgü kullanılacağını bulunuz demiş. Şimdi alanı vermiş yine bize. X kare eşittir altı yüz yirmi beş. X bir kenar olacak. Şöyle kare çizecek olursak her bir kenarı x olarak ifade ediyoruz. X, X, X ve X olarak ifade ediyoruz. altı yüz yirmi beşi şöyle gösterelim. beşe böldüm. yüz yirmi beş oldu. beşe böldüm. yirmi beş oldu. beşe böldüm. beş oldu. beşe böldüm. bir oldu. altı yüz yirmi beş buradan göreceğim üzere beş üzeri dört yani yirmi beşin karesi oluyor. O zaman kareköke alacak olursak yirmi beşi şöyle kareköke alacak olursak yirmi beşin karesini bir kenarı yirmi beş olarak buluyoruz. Şurası yirmi beş, şurası yirmi beş, şurası yirmi beş, şurası da yirmi beş oluyor. Şimdi çevresi lazım bize. dört bir köşesi e, çevrileceğinden dolayı dört, hatta şöyle yazalım. Çevre eşittir dört çarpı yirmi beş olacak. Buradan da yüz metrelik e, tel kullanılmalı diyeceğim. yüz metre tel örgü kullanılmalı. sekizinci soruya bakalım. E, Çınar'ın dokuz yüz e, metrekare bir alanı varmış arsası. Belkıs'ın dört yüz metrekare bir arsası varmış. E, modellenmiş. Modelde verilen A B üzerine A ve B noktalarına da gelmek şartıyla iki metre aralıklarla kaç fidan dikileceğini bulunuz diyor. Şu kenarları bulmamız lazım. E, Belkıs'ın ve Çınar'ın arsasının bir kenar uzunluğunu bulmamız lazım. Hemen şöyle ardışık bölme yapıyoruz. üçe böldüm. E, şöyle gidelim hatta. üç ile gidelim. iki ile başlamayalım. üçün karesi olduğunu buradan görebiliyorsunuz. üçe böldüm yüz oldu. ona böldüm on oldu. ona böldüm bir oldu. dokuz yüz buradan üçün karesi çarpı onun karesi olacak. Yani otuzun karesi olacak. Buradan kenarın bir tanesini kaç bulduk? otuz bulduk. Şurası otuz oluyormuş. Şimdi bir de Belkıs'ınkine bakalım. dört yüz diyor. ikiye böldüm iki yüz oldu. ikiye böldüm yüz oldu. ona böldüm on oldu. ona böldüm bir oldu. Buradan da dört yüzü ikinin karesi çarpı onun karesi şeklinde yazdım. yirminin karesi oldu. Yani bir kenarı burada yirmi olarak buldum. Şurası da yirmi oldu. Şöyle yazalım. O zaman şu aradaki farkı da on olarak bulabilirim. on metre olarak bulabilirim. Bana diyor ki e, ne kadar e, iki metre aralıklarla kaç tane fidan dikmeliyiz diyor. Ee, onu ikiye bölmem lazım burada. Hemen şöyle onu ikiye böldüm. Ee, kaç oldu? beş tane fidan oldu. Ama şöyle aralara çizgiler çizildiğinden dolayı şöyle gösterecek olursam. Şöyle çizdim. Şurası A. Şurası da B. Ee, iki metre aralıklarla şurasının uzunluğu on olacak. Ee, şurası bir, iki, dört, altı, sekiz, on oldu. iki, dört, altı, sekiz, pardon fazla yaptım. Şöyle gidelim. Şimdi oldu. beş tane iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş fidan direkt şöyle yazdık. Başlangıçtakini almamış olduk. O zaman beş artı birden altı fidan dikilmesi lazım diyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beşe böldük ve ara, e, boşlukların kenarlarında başlangıç ve sonunda diyelim fidan olacağından dolayı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fidanın olduğunu görüyoruz. Dokuzuncu e, örneğimize bakalım. üç basamaklı en küçük tam kare sayı ile iki basamaklı en büyük tam kare sayı arasındaki fark nedir diyor. üç basamaklı en küçük e, tam kare sayı onun karesi olan yüzdür. iki basamaklı en büyük tam kare sayı ise dokuzun karesi olan seksen birdir. Buradan farkını bizden istiyor. yüz eksi seksen bir diyoruz. E buradan da cevabımız on dokuz geliyor. Adana olacak.